yirmi Haziran Dünya Mülteciler Günü. İslam medeniyetinde özellikle dönem dönem hicretler yaşanmıştır. Peygamber Efendimizin zamanında Habeşistan'da adil bir hükümdar var diye ilk hicret Habeşistan'a olmuş, daha sonraki hicret de Medine'ye yapılmıştır. Ama hicret eden Mekkeliler özellikle Medine'de Ensar ve Muhacir kardeşliğiyle karşılaşmışlar ve günümüze kadar da devam etmekte. Dünyamızda seksen iki milyon mülteci var. Ülkemizde de beş milyonu aşkın mültecimiz var ve seksen dört milyon kardeşimiz, vatandaşımız tarafından da Ensar ve Muhacir kardeşliği anlayışıyla karşılanmaktadırlar. Ve biz mültecilere özellikle mazlum noktasında bakmaktayız. Mazlumun tarifini yapacak olursak, mazlumun dini, dili, ırkı, coğrafyası, mezhebi sorgulanmamalı. Özellikle gelişmiş ülkelerde işte bazı örnekleri verebiliriz. Örneklerden birisi Yunanistan olarak denebilir. Bu tür ülkelerde mültecilere karşı yapılan davranışı telin ediyorum ve kınıyorum. Mülteciliğin nedenlerine gelecek olursak savaşlar, doğal afetler, yoksulluk ve zulümlerdir. İşte bunlardan kaynaklanan sorunlarla mülteci durumuna düşmektedir. Doğal afetleri ortadan kaldıramayacağımıza göre savaşları ve zulümleri ve yoksullukla mücadele etme imkanına sahibiz. Bununla ilgili barışı, paylaşmayı ve özellikle yardımlaşmayı ön planda tutarsak ben inanıyorum ki her geçen gün dünyadaki mülteci sayısını daha da aşağıya çekme imkanını bulmuş oluruz. Ben özellikle yirmi Haziran Dünya Mülteci Günü'nde savaşların kazananı olmaz, barışın da kaybedeni olmaz diyerek dünyamızda mültecilerin olmadığı bir dünya umuduyla mültecilere tüm insanlığın sahip çıkması gerektiğini söylüyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum.